Bazı adamlar vardır, isimleri sessizce fısıldanır ama gölgeleri dünyayı titretir. Onlar rahat yataklarında ölmek için değil, vatanın bir karış toprağına kurban olmak için doğmuşlardır. İşte Abdullah Çatlı, o kutlu davanın en yalnız, en korkusuz ve en vakur yolcusuydu. O, kurtların sustuğu, çakalların şehre indiği zamanlarda ortaya çıkan o efsanevi bozkurt idi. Gözlerinde ne ölüm korkusu vardı, ne de dünya telaşı. Onun tek bir pusulası vardı: Al bayrağın namusu. Devlet git dediğinde nereye gideceğini sormayan, öl dediğinde bir an bile tereddüt etmeyen bir iradeydi o. Dağların dilini, gecenin gizemini ve vatanın uğruna dökülen yaşın kutsallığını